Merhaba, Faruk Şener ile bayi yönetiminde sık sorulan sorular serisindeyiz. Bugünkü sorumuz bayilerin iskonto oranlarını belirlerken neye dikkat edilir? İskonto oranlarını iyi yönetemediği için bir firma batar mı? Ne yazık ki bu sorunun cevabı evettir. İskonto oranlarını yönetemeyen bir firma, bayiler arasında kontrolsüz bir yarışa sebep olur. Bu süreç firmaya ciro ve güç kaybettirerek batma noktasına getirebilir. Peki bu nasıl olur? Bazı bayilere yüksek iskonto verirseniz diğerlerini piyasadan düşürürsünüz. Yüksek iskonto alan bayi piyasada ekstra indirim yaparak diğer bayilere mal sattırmaz. Mallarını satamayan bayiler bir daha sizden mal alamayacakları için satış kaybı yaşarsınız. Yüksek iskonto olan bayi diğer bayilerinize de satış yapar. O bayilerin sizden mal almasını engeller. Bunun sonucu şirket için karlılık ve satış kaybıdır. Düşük iskontolu bayiler sizden alımı kesince görece karlı olan bu satışları kaybetmiş olursunuz. Bu bayileri yüksek iskontolu bayilere yönlendirdiğiniz için de hep yüksek iskontolu, dolayısıyla düşük karlı satış yapmak durumunda kalırsınız. Bu sorunu nasıl çözeriz? İskonto oranlarını çok iyi dengeleyerek. Bir A bayisinin iskonto avantajı B bayisinin nihai fiyatını çok etkilememelidir. B bayisi A'dan mal aldığında bu fiyat şirket fiyatından ucuz olmamalıdır. Kısacası her bayi ürünü en iyi şartlarla doğrudan şirketten almalıdır. Unutmayın, iskonto oranı sadece indirim değil, stratejik bir denge aracıdır.